Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dün bir alt yemiştim biliyorsunuz. Saçımı yeşile boyamıştım. Bakın yeşil rengi böyle olmuştu. Ama ben bu yeşilden hiç hoşlanmadım. Aslında birkaç kişi beğendi saçımı, güzel olmuş dedi. Ama sadece birkaç kişi. Yani bu da birkaç kişi olduğundan dolayı hem de ben de çok beğenmedim. Çok cırtlak bir yeşil ya, sevemedim. Daha hızlı saç rengimi akıtmak için bir tarif yaptım. Bu tarifi sizinle birlikte uygulayacağım ve boyalı saçlardaki saçı nasıl hızlı bir şekilde akıtabiliriz? Bununla ilgili bir videomuzu çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi öncelikle malzemelerimize geçelim. Bu işlemi, bu maskeyi yaparken ocakta kaynatmamız gerekiyor. Şimdi malzemelerimizden öncelikle ben malzemenin birini alayım buraya. Şimdi kaynatacağım için cezve kullanacağım. Cezvenin içerisine koyacağım bütün malzemeleri. Şimdi malzemeleri ilk başta sizlere bir göstereyim. Mısır nişastası koyacağım. Bakın. Bundan bir kaşık mısır nişastası koyacağım. Bir çay bardağına bir poşet diyor. Bu muhallebi tarifi ama benimki saç maskesi tarifi olduğu için bundan birazcık koyacağım mısır nişastası. İçerisine biraz karbonat koyacağım. Karbonat, mısır nişastası, su. Şöyle bir bardak kadar da su. Bu bir bardaktan fazla. Ben biraz fazla yaptım saçım için. Çünkü benim saçım yoğun bir saç. Bir de Hindistan cevizi yağısından koyacağım içerisine. Saçımı çok yıpratmaması için bu yağdan koyacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle cezvemizin içerisine suyumuzu boşaltalım. Vallahi üstüm başım her yerim su oldu. Şov yapacağım diye. Neyse arkadaşlar, geçiyoruz karbonatımıza. Karbonattan da bundan ne kadar çıkar bilmiyorum ama 2 yemek kaşığı koyacağım. Umarım çıkar. Evet, biraz şöyle bir. Bunun hepsini koyalım bence. Bundan zaten tam 2 yemek kaşığı çıkar. Hepsini boşaltıyorum. Sonuç nasıl olacak hiç bilmiyorum. Umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar. Bekleyip göreceğiz. Şimdi karbonatımla suyumu karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı kadar koydum. Tamam, şimdi bunları güzelce karıştıracağız. İçerisine biraz da yağ koyacağım.
Şu kadar bir yağ koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağsından koydum. Kapatıyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bunu ocağa koydum.
Arkadaşlar iyice karıştırıyoruz. Cezvemizi ocakta hafif orta ateşte karıştıralım. Şu an ben karıştırıyorum. İçerisindeki Hindistan cevizi yağısı erimeye başladı. Oo, süper olacak. Bunu saçıma süreceğim. Bakın şu yeşillikten bir an önce kurtulmam lazım. Saçım bundan sonraki süreçte açık bir renk yapamam. Aktığında nasıl olacak bilmiyorum. Ama mavi yaparım. Bu yeşili hiç sevmedim. Hani diyor ki ablam, mesela sordum nasıl olmuş saçım diye. Diyor ki patik ipinde böyle yeşillik olur ya, böyle fosforlu desen değil, çiğ yeşil desen, çimen yeşili desen değil. Farklı bir yeşil. Aynı diyor o yeşile benzemiş saçın diyor. O da biraz beğenmediği için içime sinmedi. Aslında beni ikna edebilecek birkaç kişi olsaydı ya da bir kişi bile olsaydı yine dururdum bu saçla. Ama hem ben beğenmedim hem de ablam çok beğenmediği için değiştiriyorum. Bana diyor ki keşke toz pembe yapsaydın diyor. Düşündüm keşke yapsaydım. Eskiden saçım mordu ya. O pastelliği seviyordum ben. Böyle cırtlak renklerden pek hoşlanmıyorum. Ya olsa da yeşil olmasın yani, yeşil. Şu renk yeşil olsa bayılırım. Elma yeşili mi diyorlar ona? Cırtlak olmasın da ne renk olursa olsun ya. Saçımdaki turuncu renklerden nefret ediyorum. Artık bir renk daha ekledim. Saçımdaki yeşilliklerden nefret ediyorum. Şu boyayı var ya, direkt ben çöpe atacağım. Bak. Şu dışındaki duran yeşile bakar mısınız? Koyu bir yeşil değil mi? Ben de öyle zannettim koyu olur diye. Bu bildiğin cırtlak bir yeşil oldu. Patik gibi yeşil oldu yani. O yüzden değiştiriyorum tabii ki. Bu şimdi iyice kaynıyor. Kaynadıkça bu iyice koyu bir renk alacak. Böyle pirinç unu kıvamı oluyor ya arkadaşlar. Aynı onun gibi bir şey yapacağız şu anda.
Bu şekilde kaynayana kadar, pirinç unu kıvamı olana kadar karıştıracağız arkadaşlar.
Böyle
Bakın böyle bir şey.
karıştırıyorum arkadaşlar. 5 dakikalık bir süreçte karıştırıyoruz. Çorba olsa bu kadar karıştırmam yani. Hala karıştırıyorum. İnşallah olacak bir gün. 5 dakika oldu mu bilmiyorum ama daha kısadır. Yavaş yavaş kıvam alıyor. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Şu an mısırın olduğu için, mısır nişastası olduğu için içinde Bakın isterseniz şöyle bir şey oldu. Yakından göstereyim.
Bakın arkadaşlar böyle oldu. Aynı pirinç unu kıvamında bakın. Bunu zaten birazdan boyama kabımda karıştıracağım. O zaman daha net göreceksiniz. İyice kaynatıyorum şu an. Evet arkadaşlar, iyice kaynadı. Bakın şimdi kıvamını göstermek için şöyle dökeceğim. Boyama kabımın içerisine alıyorum boya kovasını. Kıvamı böyle.
Bayağı da çok yapmışım. Umarım bir işe yarar. Neyse arkadaşlar böyle. Aşure gibi oldu ha. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu yakından. Arkadaşlar şöyle. Bakın böyle. İyi, dur arka kameradan göstereyim, daha iyi görürsünüz. İçinde karbonat olduğu için kokusu biraz mayhoş olmuş.
Bakın arkadaşlar, kıvamı böyle oldu. Hafif pirinç unu şeklinde. Bunu şimdi ben soğumaya bırakıyorum. İyice soğuduktan sonrasında saçıma uygulayacağım arkadaşlar. Maskemi soğumaya bırakmıştım. Şu anda maskem soğumuş bir biçimde. Böyle iyice katılaştı buzdolabındayken. Eldivenlerimi giyip saçıma uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar maskeyi saçıma iyice uyguladım. Bakın bu şekilde. Hatta maskeyi saçıma uygularken dahi saçımın renginin çıktığını görüyorsunuz eldivenlerimde. Arkadaşlar şimdi streç filmle saracağım saçımı. Maske kafa derisindeki sıcaklıkla birlikte daha çok saç derisine işleyecek, daha kolay bir akıtma yöntemi olacak. Ben bunu yarım saat beklettikten sonra kepekli şampuan ile saçımı yıkayacağım. Mutlaka saçımın içerisindeki boyanın %80'inin akacağını düşünüyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak. O zaman ben gidip şimdi şunu iyice sarıp daha sonrasında hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi saçımı yarım saat boyunca streçli bir şekilde bekleteceğim. Daha sonrasında sonucu sizlerle paylaşıyor olacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şu anda maskem bitti. Yıkadım saçımı, kuruttum. Yani çok fazla kurutmadım, fön çekmedim. Saçım böyle oldu bakın. Şöyle göstereyim size. 3 tane farklı bir yeşil tonu var. Bu yeşili Allah <laughs> bildiği gibi yapsın. Gerçekten çok inatçı bir yeşil. Çıkmıyor saçtan. Bayağı bir maskede normalde ben bunu mor saça ve pembe saça uyguladım. İnanılmaz bir işlem sağladı. Bayağı bir saç rengini açtı. Ama burada bakın yine de açma işlemini yapmış. Yani öncesi ve sonrasına bakılırsa bayağı bir açma işlemini yapmış ama hala yeşilden kurtulamadım. Bunun üstüne şu renklerde bir mavi boyamayı düşünüyorum. Ama şimdilik 1-2 hafta böyle kalsın. Zaten su bazlı boya olduğu için saçımı çok fazla yıpratmıyor. Ama ben yeşilden hoşlanmadığım için bu rengin kaybolması için bu şekilde yaptım. Saçımı akıttım. Şimdi bir iki hafta sonrasında tekrar maviye ya da mora boyamayı düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca zili açın ki video paylaştığımda direkt olarak bildirimler size gelsin. Bir de Instagram hesabından da LeylaMercyy adına hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.